Arkadaşlar günaydın. Canlara yemek hazırladık. Onları çekelim dedik. Bayağı bir yem aldık. Yemleri yerine koyduk. Evet, şimdi köpeklerimiz karınlarını doyuruyor. Tavuklarımız karınlarını doyuruyor. Zaten kedimizi doyurduk. Yeni biraz tavuk almamız gerekiyor. Çünkü tavuklarımız gittikçe belli bir zaman sonra şey yapıyormuş. Yaşlandıkça kesme, artık öyle bir şey diyorlar ama tam bilmiyorum. Yeni tavuklar getirmemiz lazım. Yeni yumurtalar almamız lazım. Köpeklerimiz hepsi orada. Yavru kimseye yedirmiyor. Cengaver bir yavru. 3 tane dişimiz kaldı. Yavrumuzu sahiplendireceğiz. Güzel bir yere gitsin diyoruz. Fabrika falan istiyor. Fabrikaya vermek istemiyorum. Akşama kadar bağlı kalacak. Bağlı kaldığı zaman da çok kötü olacak. Benim için köpeklerim bağlı kalmaya alışmamış. Hatta buraya tel çektim arkadaşlar. Buraya tel çektim. İnanın zinciri çektim, bağladım, ağlamaya başladı. Küstü, elini boynuna koydu. Geri sökmek zorunda kaldım. İnanın geri sökmek zorunda kaldım. Çünkü dayanamadım. Benim bir de köpeklerim alışmamış zincire. Kesinlikle o şekilde bağlamak istemiyorum. Bu şekilde kesinlikle yapmak istemiyorum ama bir yandan da bağlanacaklar artık. Bir yere bağlanacaklar. Yemlerimizi aldık arkadaşlar. Bayağı bir yem getirdik, stok yaptık. Ondan sonra buralar zaten böyle yapmıştık. Şöyle güzel bir stok yaptık arkadaşlar. Yem stoğu. Yani bunlar aç kalmasınlar. Sinirlendi. Kapıyı kapattığım için büyük enişte, küçük enişte pardon. Küçük enişte sinirlendi, birbirlerine giriyorlar. Bunda yapacak hiçbir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, herkesin yerini ayırdım ama yine de arkadaşlar kavga çıkıyor. Herkesin yerini ayırdım. Herkesin. Şimdi anneye sataşacak tahminimce. Anne yedirmemeye çalışıyor ama anne de zaten ses alır da. Anne ona yeteceği için. Şimdi arkadaşlar size şurada 4 tane yavrumuzu gösterelim. Karışmıyorum annesinin yeri olduğunu. Aha. Heh, arada arkadaşlar. Saklanmışlar. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Bir tanesi gözüküyor arkadaşlar. Hep saklanmış. Gel. Pis, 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 pis. Bir yere saklanması olmasın ha. Pis, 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 pis. Bir tane görüyorum arkadaşlar. Hemen arkasına var mı? Bizim kedi gelmediği için hiçbiri gelmiyor. Biraz sonra göstereyim. Kedi geldiği zaman göstereyim. Gel. Pis, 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 pis. Gel yavrular nerede? Gel. Pis, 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 pis.
Dişi yavrumuz felaket arkadaşlar. Bunu sahiplendirebiliriz. Yani şöyle bakın. Tam bir cengaver. Aslan parçası. İnan dişi olmazsa sahiplendirmem. Kesinlikle sahiplendirmem. Ama dişi olduğu için duman dişi, alakız dişi, o dişi. Lan annen iste son 2 dakikada alır senden. Nasıl kızdırıyor, nasıl kızdırıyor lan anne ya. Anne ya, anne ya. Bak büyü de yapma, büyüğünü eğitti. Ey maşallah size, ey maşallah size. Hala kız da arada götür, çaktırmadan götür. Götür kızım, götür. Kurban olurum annem sana. Kurban olurum annem. İşte annelik böyle bir şey demek ki. Yine kızdıracak mı bilmiyorum da. Evet gençler. Şimdi büyüyle oynamak istiyor. Allah Allah, bu yavrular niye arkalara gitti ya? Bir videoda gösterelim dedik ama dördü bir arada yatardı. Gel. Pis, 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 pis. Gel. Pis, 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 pis. Gel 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 gel. Nasıl yoksunuz ya? Gel. Gel. Pis, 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 pis. Anne topla şunu. Neredesin annem? He, ne oldu? Gel. Pis, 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 pis. Gel. Gel annem gel. Koş. Koş annem gel. Gel yavruları bulamadım gel. Gel. Pis, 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 pis. Gel yavrum gel. Gel bebeğim gel. Pis, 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 pis.
Arkadaşlar komşum gelse şuraları biçtireceğim. Şöyle traktörle komple buraları biçtireceğim. Hem düzelsin hem buraya meyve ağacı ekeceğiz bir sürü. Etrafımızda ağaç olsun. Ekebilirsek de yerlere bir şeyler ekeceğiz. Domates, salatalık, soğan, muan gibi şeyler ekeceğiz. İnşallah onunla öyle bir planımız var. Bizim için şey dışarısı orası ama en azından öyle bir değerlendirme yapalım diyoruz. Yapabilirsek öyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Niyetimiz o. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel koş. Koş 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 koş. Hadi şu yavruları çıkart bakayım koş. Gel. Hadi koş. Koş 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 koş. Hadi yavruları çıkart koş. Yavrular nerede yavrular? Koş koş. Getir yavrularını. Yavrular nerede ha? Nasıl geliyorlar dur. Kurban olurum senin anneliğine. Orada toplayacağım da arkadaşlar girmek de istemiyorum. Kendileri yaptığı için olduğu gibi bırakmışım. Yoksa üst tarafa alacağım. Teras katı alacağım. Çağır bakayım yavrularını. Hadi ikincinin de kafasını gördük de 3-4 yok. İnşallah bir şey olmasın da. Ha, oradan buralara çıkmasından yok. Çıkamazlar yavru ya. Çıkma ihtimali yok. Hadi çağır yavrularını, çağır yavrularını, yemek vereceğim. Evet arkadaşlar. Bir tanesi, iki tanesi geldi. Evet, iki tanesi geldi bakalım. Üçüncü, dördüncü niye yok? Buralarda olma ihtimali yok ya. Öbür yavrular nerede yavrum? Hadi iki tane tamam. Ha bebeğim, yavrular nerede? Allah Allah.
Yavrum yavruların nerede? Lan bir şey alıp öldürmesin bunları, yok ya. Sansarma yok, Allah göstermesin de. Yavrum iki yavrun nerede senin? Hadi ikisi burada. Ha bebeğim iki tanesi nerede? Sen bu kadar rahat olduğuna göre bir şey yoktur ya. Ha geldi. Üçüncü de çıktı arkadaşlar. Of korktum vallahi billahi ya. Üçüncü aradan çıktı. O çok tatlı. Bunları sahiplendireceğiz arkadaşlar. Biraz büyüsün. Gözlerinizi yiyeyim sizin gözlerinizi. Hadi annenizin yanına gelin hadi. Hadi gelin mama yiyin hadi. Dördüncü de görek de rahatlayalım ya. Hadi bebeğim çık bir yerden sen de. 1, 2, 3. Bir tane daha olacak arkadaşlar ya. İnanın. Anne bu kadar rahat olamaz yoksa. Yavrun nerede yavrum? Bir tane eksik aşkım. Aşkım bir tane eksik. İnşallah da çıkacak. Dur bakalım biraz sonra bir daha bakacağım. He arkadaşlar işte böyle. Şimdi bahçemiz için şey yaptık arkadaşlar. 15 ton tank aldık. Su tankı. Yavruyu beklerken şey yaptık. 15 ton su tankı aldık arkadaşlar. Bu bize ait şimdi. Bu bize ait, burayı güzelce ne kazdıracağız. Hortumlarımızı çekeceğiz inşallah. Hortumlarımızı çekeceğiz. Buradan güzel bir ayarlama yapacağız. Su deposuna gideceğiz. Suyumuz var mı ona da bakalım. Suyumuz şimdi idare ediyor. Su deposuna çekeceğiz inşallah. Su sorunumuz kalmayacak. Buralarda ağaç yaparsak, burada güzelleştirip ağaç yaparsak buralara inşallah daha güzel olacak. Daha farklı ve daha güzel olacak inşallah. Artık ona göre bakacağız yani. Evet arkadaşlar. Burada videoyu bitiriyorum. Çok içerik bulamadığımız için arkadaşlar inanın güvercinleri gönderdikten sonra çok içerik bulamadık ve zaman bulamıyoruz. O yüzden video çekip atamıyoruz. İzlenme oranları o yüzden çok çok düştü. Haklı, herkes haklı. Herkes güzel bir şeyler bekliyor. Güzel bir şey olmasa ben bile sıkılıyorum ama inşallah biraz daha tavuklarımız mavuklarımız geldiği zaman bahçede uğraştığımız zaman bir de güzel bir erkek köpek getirmek istiyorum. Soylu soplu bir şey getirmek istiyorum ki en azından bahçeyi korusun. Dördüncü yavrumuzu. 1, 2, Allah Allah, 3. Annem bir tane eksik.
Annem bir tane eksik. Vallahi bir tane eksik. Bak. Ben gireceğim yoksa oraya bak. Şu yavrunu bul. Yavrunu bul çabuk. Çabuk yavrunu bul. Hadi annem. Bir tane eksik. Nereye gitti o yavrun? Hadi yavrunu bul çabuk. Hadi bebeğim. Bir yerlere sıkışmasın bak yavrum, ben göremiyorum. Girmek de istemiyorum oralara. Yoksa ben gireceğim vallahi. 1, 2, 3. Arkadaşlar 3 ya. 4 yok ya. Bir şey olmasın izin vermez ama ölmesin de. Vallahi tek şeyim o. Hadi anne. Ben de videomu bitireyim. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. İyi seyirler diyorum. İnşallah daha güzel videolarla görüşelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler.